Bakanıyım gibi bir değerlendirmesi olmuştu. Yani siyasetçilerden adaleti tesis etmesini beklemek de doğru olmaz diye düşünüyorum. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi sosyal medya meselesi bizim ülke olarak sosyal medya kullanım oranlarımıza da bakarsak aslında bizim biraz da merak.
Kanayan bir yara mı?
Tabii. Şimdi bu kadar çok kullanan yok yani. Biz bir kere bunu çok kullanıyoruz. Bu bir. Biraz önce sayın meslektaşım da söyledi. Adaletin hukuki boyutu ahlaksal, toplumsal boyut bittikten sonra son aşamaya gelir ve bizim şu anda da konuştuğumuz adliyelerin adalet tesis etmesi meselesi. Yani adliye adalet tesis edebiliyor mu, edemiyor mu? Mevzuattan daha çok fiiliyat önemli. Şimdi sosyal medya mahkemeleri tırnak içerisinde söyleyeyim bir başa bela bir durum.
Evet.
Şöyle, şimdi sosyal medyayı biz yadsıyamayız da nasıl? Sosyal medyanın bir de delil elde etme aracı olarak kullanılması da söz konusu. Mesela adam bir şey paylaşıyor, bir görüntü paylaşıyor. Bir olayla ilgili bir görüntüyü pencereden çekip paylaşıyor mesela. Bundan faile de ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
Yani sosyal medya kötüdür demek çok doğru değil. Sosyal medyada bu konuyu provoke edenler, bu konuyu bilip bilmeden yorum yapanlar verilen kararın adil olup olmadığına gölge düşürüyor. Buna bir çözüm bulunması gerekiyor.
Hı hı.
Bence şöyle bir durum var. Mesela sosyal medyaya intikal etmiş bir olayla ilgili savcı önce bu dosyada bulunmadığı için, bu delil dosyada bulunmadığı için şüpheliyi bırakıyor.
Evet.
Sonradan sosyal medyada bir yağmur yağıyor adeta. Diyorlar ki şu görüntüyü nasıl görmez, şunu nasıl görmez. Ama savcı dosyada yüklüyor.
Tam da sizin sözünüze uygun bir örnek hatırlatayım mı? Şarkıcı Halil Sezai meselesi vardı. Önce gözaltına alındı, serbest bırakıldı.
Evet.
Sonra o görüntüler ortaya bir çıktı ki işte haneye tecavüz, darp, işte neredeyse adam öldürmeye teşebbüs gibi bir sürü şey konuşuldu ve tekrar tutuklanma ve yargılama durumu söz konusu oldu.
Şimdi bu sosyal medya burada iyi bir görev ifa etti bence, benim kanaatim.
Hı hı.
Ama sosyal medya şunu yaptığı an kötü bir şey yapıyordu. Ya savcı bunu nasıl tutuklamaz? Bakın şu delil var. Savcı o delil değerlendirmesini yapmaz. Bir kere bunun önüne geçmek için bence adliyelerde bir konuyla ilgili mesele intikal ettiğinde, hele de bir ünlü birisi ise bu konuyla ilgili sosyal medya taramasının siber polis tarafından hemen yapılması, delil dosyasına direkt doğrudan sunulması gerekiyor.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili bir inisiyatif gerekiyor. Burada mevzuat açısından bir engel yok. Savcı suç izlenimi gördüğü her olayda istediği delili istediği şekilde araştırabilir.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili bir inisiyatif gerekiyor. Belki Adalet Bakanlığı bu konuda İçişleri Bakanlığı ile beraber ciddi bir inisiyatif alabilir. Sosyal medyada provokasyon meselesine gelince, onun da öbür tarafına baktığımız zaman sosyal medya dediğimiz sistem kendi kurallarını koyan ve şu anda biz hukuku uluslararası hukuk ve ulusal hukuk diye tasnif ediyoruz. Artık bence üçüncü bir dal var. Sosyal medya şirketlerinin hukuku.
Yani onlar bir şeyi suç olarak tanımlıyorsa kendilerince suç veya suç olarak tanımlamıyorsa suç değil. Bu konunun da çözülmesi lazım. Bu konuda da eğer provokatif mesajlar varsa ve bu provokatif mesajlar gerçekten Türkiye'deki veya herhangi bir ülkedeki yargılamayı, yapılan idari bir işlemi provokatif olarak topluma sunuyorsa bunun hem sosyal medyanın kendi işleyişi içerisinde çözülmesi lazım.
Evet.
Hem de buna ilişkin belki de kabahatler veya buna ilişkin suçları düzenlemek, hatta mümkünse bence bu sosyal medya şirketlerinin bu dünya üzerindeki bu etkisini kırabilmek için uluslararası bir sözleşmeye imza atılmasını ön ayak olunması lazım. Bu konunun bu başka türlü çözümü şu anda görünmüyor. Sosyal medyada isteyen istediğini yazabiliyor ve bunu buradan sildirmek veya bunu buradan kaldırmak, bir laf var, yalan dünyaya 40 tur atana kadar gerçek uykudan yeni uyanır diye bir söz var.
Evet.
Daha onu izah edene kadar adliye yıpranıyor.
Zaten bu konularda net bir şey söyleyeyim mesela.
Adliye yıpranıyor.
Birisinin ortaya attığı bir iddia ile ilgili gerçeği ifade eden bir bilgiyi paylaştığınızda